Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size göstereceğim modelin ilmeklerini attım. Şiş numaram 3,5 milim. 22 tane ilmek attım buraya. Göstereceğim modelin sayıları 4 ve katları artı 2 sayı. Ben 22 ilmek attım ve bir sıra arka taraftan ters ördüm. Şimdi modelimizi düz yüzünde kuracağız arkadaşlar. İlk ilmeğimi boş aldım. İkinci ilmeğimi ördüm düz olarak. Üçüncüyü düz ördüm. Dördüncüyü düz ördüm ve beşinciyi düz ördüm. Toplamda 5 tane düz ördüm. Şimdi ipimi öne aldım. Bir tane düz. Yanındaki ilmeği düz. Toplam 2 tane düz ördük. Şimdi bu öne aldığımız ipliği 2 tane düzün üstünden geçiriyoruz. Tekrar ipimi öne aldım. 1, 2 tane düz ördüm. Öne aldığım ipliği tekrar 2 düzün üstünden geçirdim. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Tekrar ipimi öne aldım. 1, 2 tane düz ördüm. Öne aldığım, yani artırdığım ilmeği iki düzün üstünden geçirdim. İpimi tekrar öne aldım. 1, 2 tane düz ördüm. Öne aldığım ipliği iki ilmeğimin üzerinden geçirdim. Kalan 5 tane ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. İlk sıramızı tamamladık. Şimdi şişimizi, örgümüzü çevirdik. Modelimizin arka yüzündeyiz. Modelimizin arka yüzünde tamamen ters öreceğiz. Ben size örnek göstereceğim için alt kısmına lastik yapmadım. Dilediğiniz lastiği koyabilirsiniz modelinizin alt kısmına. Modelimizin arka yüzlerinde tamamen ters öreceğiz. Hiçbir işlem yapmayacağız. Bir de ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kanalıma ilk defa geldiyseniz abonelikler tamamen ücretsizdir. Abone olup bildirim tuşunu da açarsanız bir dahaki modellerden haberdar olmuş olursunuz. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi yine ilk ilmeğimi boş aldım. İkinci ilmeğimi düz, üçünü düz, dördüncüyü düz ve beşinciyi düz ördüm. Yine ipimi öne aldım. 1, 2 tane düz ördüm. İpimi öne aldım. İlmeği iki ilmeğin üzerinden geçirdim. Tekrar ipimi öne aldım. 1, 2 tane düz ördüm. Öne aldığım ilmeği iki ilmeğin üzerinden geçirdim.
Arada 4 tane düz ilmeğimiz var. İpimi öne aldım. 1, 2 tane düz ördüm. Öne aldığım ilmeği üzerinden geçirdim 2 ilmeğin. Tekrar ipimi öne aldım. 2 tane düz ördüm. Öne aldığım ilmeği 2 ilmeğin üzerinden geçirdim ve geriye kalan 5 tane ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimi çeviriyorum. Arka sıradayım. Tamamen ters öreceğiz arka sırada. Şimdi burada modelimizi kaydırma yapacağız hanımlar. Ne yapacağız? İlk ilmeğimizi boşaldık ve ipimizi öne aldık. Hemen 1, 2 tane düz ördük. Öne aldığımız ipliği ilk ilmek olduğu için biraz zorlanacağım. Hemen ördüğümüz iki ilmeğin üzerinden geçirdik. Tekrar ipimi öne aldım. 1, 2 tane düz ördüm. Öne aldığım ilmeği iki düzün üzerinden geçirdik. Modelimiz oldukça kolay arkadaşlar. Şimdi 4 tane düz örüyoruz. İpimi öne aldım. 2 tane düz ördüm. Öne aldığım ipliği ördüğüm iki düzün üzerinden geçirdim. Tekrar ipimi öne aldım. 2 tane düz. Tekrar iki düzün üzerinden geçirdim. Arada 4 tane ilmeğimiz düz. İpimi öne aldım. 2 tane düz ördüm. Öne aldığım ipliği 2 ilmeğin üzerinden geçirdim. Tekrar ipimi öne aldım ve tekrar ilmeklerin üzerinden geçirdim ve kalan bir tane ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi yine modelimi çevirdim. Arka sırada tamamen ters öreceğiz. Modelimiz oldukça kolay ve oldukça gösterişli. Bebek yeleklerinde, bebek hırkalarında, berelerde, atkılarda kullanabileceğiniz çok cici bir model. İsterseniz yetişkinlere yelekler, hırkalar, süveterler de yapabilirsiniz. Gerçekten modelimiz hem kolay hem gösterişli. Açık renkle çalışırsanız çok daha güzel duruyor. Böyle açık sarı, açık pembe, beyaz, açık yeşil. Bunlar da çok güzel duran bir model. Şimdi ters sıramı tamamladım. Yine devam ediyorum. İlk ilmeğimi boşaldım. Hemen ipimi öne aldım. 2 tane düz ördüm. Öne aldığım ilmeği 2 ilmeğin üzerinden geçirdim. İpimi öne aldım. 2 tane düz ördüm ve öne aldığım ipliği üzerinden geçirdim. Arada 4 tane düzümüz var. İpimi öne aldım. 2 tane düz. 2 ilmeğin üzerinden öne aldığım ipliği geçirdim. İpliğimi öne aldım ve 2 düzü ördüm. İkisinin üzerinden de geçirdim. Şimdi arada 4 tane düzümüz var. Tekrar ipimi öne aldım. 2 düz ördüm ve üzerinden geçirdim. Modelimiz gördüğünüz gibi çok basit, çok cici, çıtı pıtı bir model. Evet, kalan bir tane de ilmeğimi ördüm ve modelimi bitirdim. Bundan sonra artık modelimizin tekrarını yapacağız. İlk sıranın tekrarını yapacağız. Sonra ikinci sıranın tekrarını yapacağız ve modelimizi büyüteceğiz. Ben şöyle büyük bir parçada çalışmıştım. Onu da size göstereyim. Şöyle pembe renkle de çalışmıştım. Umarım ışıktan yansıma yapmıyordur. Modelimiz evet gerçekten çok cici bir model. Dediğim gibi açık renklerde çalışırsanız çok güzel bir model, gösterişli bir model. Şöyle uzaktan da çok güzel duruyor. Yakından da gayet güzel duruyor. Bebek kıyafetlerine, yeleklerine, hırkalarına yakışacağını düşündüğüm harika bir model. Dediğim gibi yetişkinlerde de hırka, yelek yapılabilir bu modelden. Çok cici bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.